Seydikemer Esnaf ve Sanatkarlar Odamızın değerli üyeleri, iki bin on dört yılında birlikte kuruluşunu gerçekleştirdiğimiz odamızın hizmet yürüyüşü devam ediyor. Kurulduğumuz günden bugüne esnaflarımızın hizmetinde çok başarılı çalışmalara imza attık. Bizler başkan, yönetim, denetim kurulu üyeleri ve personelimiz ile birlikte sizlerden aldığımız güç ve destek ile yeni dönemde de aynı kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz. Hizmetkarı olmaktan onur duyduğumuz kıymetli esnaf ve sanatkarlarımızı sekiz Ocak iki bin yirmi iki Cumartesi günü saat onda Uğurlu Mahallesi Tufanlar Tesisinde gerçekleştireceğimiz ikinci Olağan Genel Kurul toplantımıza davet ediyorum.